Yerel seçimlerden hemen sonra sürpriz bir şekilde başlayan AK Parti ile C H P arasındaki yumuşama süreci şaşkınlıkla izleniyor. Herkesin kendine göre bir yorumu var. Peki Ankara'yı toz duman içinde bırakan bu yeni sürecin esas ana nedeni ne ve ne yapılmak isteniyor? Devlet Bahçeli ve M H P niye bu kadar kızgın? Kılıçdaroğlu neden Tayyip Erdoğan'la AK Parti ile müzakere edilmez, mücadele edilir diyor? İyi Parti bir anda dağılma sürecine girdi. Orada neler oluyor? Politikayı televizyon ekranlarından takip eden sade vatandaş için oldukça kafa karıştırıcı şeyler. Tabii her zaman olduğu gibi siyasetin kulisinde, perde arkasında, siyaset mühendisliğinin yapıldığı siyaset odalarında durum farklı. Çok fazla karıştırmadan birkaç ana başlık altında özetlemeye çalışayım. Birincisi, Türkiye ve Türkiye'yi yöneten AK Parti ciddi bir sıkışıklık içerisinde. En önemlisi, önlerindeki en büyük sorun ekonomiyi bir türlü düzeltemiyor. Bu noktaya nasıl gelindi? Neler oldu? Hangi yanlışlıklar yapıldı? Buradan nasıl çıkılır? Yıllardır tartışıyoruz. Bunları tekrarlamayacağım. Ama sonuç var ortada. Bir sonuç var. Yılların tahribatı, yılların yanlışlıkları mucizevi bir şekilde bir anda düzelmiyor, düzeltilemiyor. Mehmet Şimşek de işte kendince çırpınıyor. Kemerleri sıkmaktan, vergi salmaktan, yükü vatandaşın üzerine yıkmaktan başka, babadan kalma eski padişahlardan beri kalan klasik usullerden başka bir yol da bulamıyor. Çünkü buradan çıkabilmek için, bu dar yoldan, yanlış yoldan çıkabilmek için çok daha köklü, çok daha radikal adımların atılması lazım. Bunu da yapamıyor. Burada AK Parti'nin kendi iç muhasebesinde önüne çıkan birinci sonuç şu. Bir daha yine mucizevi şeyler olmazsa, gerçekleşmezse AK Parti'nin tekrar tek başına iktidar olabilme şansı yok. M H P ile olan birlikteliği de artık yetmiyor. Özetle AK Parti gittikçe kan kaybediyor. Bütün anketlerde ikinci parti olarak çıkıyor. Bu şekilde giderse göz göre göre bir erime sürecinin sonunda iktidarı C H P'ye teslim etmek zorunda kalacak. Peki buradan nasıl çıkılabilir? İşte burada yıllardır dillere pelesenk edilen yeni anayasa söylemi gündeme geliyor. Türkiye'de aklı başında herkes biliyor ki tam demokratik, halkın bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir yeni anayasa bu şartlarda yapılamaz. Peki bunu herkes biliyorsa niye bu senaryo, tiyatro oynanıyor? Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş meclis içindeki ve dışındaki bütün partileri ziyaret ediyor. Büyük ümitler dağıtıyor. Darbe anayasalarından kurtulalım diyor. Peki neden kurtulmak istiyorsunuz? Esas kurtulmak istediğiniz ne? Darbe anayasasının, Kenan Evren'in yaptığı anayasanın en önemli maddesi dördüncü madde. Bu dördüncü madde ne diyor? Anayasanın bir, iki ve üçüncü maddeleri asla değiştirilemez. Değiştirilmeleri bile teklif edilemez. Böyle bir madde Birinci Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı bin dokuz yüz yirmi birdeki Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda var mı? Yok. Mustafa Kemal'in yaptığı bin dokuz yüz yirmi dörtteki anayasada var mı? Yok. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi sekizde otuz yedide bazı değişiklikler yapılmış. Peki bu değişiklikler de var mı? Yine Mustafa Kemal döneminde. Orada da yok. İsmet Paşa döneminde var mı? Orada da yok. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra yapılan anayasada var mı? Orada da yok. Bu maddeyi ilk olarak Kenan Evren koymuş. Siz Kenan Evren'in bütün bir cumhuriyet tarihinde ilk olarak koyduğu en bağlayıcı maddeye karışmadıktan sonra hangi darbe anayasasını değiştiriyorsunuz? O zaman meclisin duvarına şunu yazacaksınız. Egemenlik kayıtlı şartlı milletindir. Öyle kayıtsız şartsız milletindir diye bir oyun yok. Kayıt var, şart var. Bu kayıtlar ve şartlar altında işte millet sen de gel bir şeyler söyle. Dördüncü maddeye dokunmayan hiçbir anayasa milletin önündeki kayıtları ve şartları kaldırmayan hiçbir anayasa demokratik değil. Ondan sonra Kürt sorununun çözümüyle ilgili, tevhidi tedrisatla ilgili, Alevilerle ilgili birçok maddeler var. Bunların hiçbirisine de dokunmayacağız diyorsunuz. Peki ne yapmak istiyorsunuz? Zaten bilmem kaç sefer bu anayasayı değiştirmişsiniz Kenan Evren'den sonra. Değişik maddeler.
Onun için halkın bütün sorunlarını çözecek batılı standartlarda bir tam demokratik anayasa bir kandırmacadan başka bir şey değil. Olmaz, olamaz. E peki ne yapılmak isteniyor o zaman? Bu olan biten ne? Olan biten şu. Türkiye'deki başkanlık sistemi de yürümüyor. Birincisi bu sistem yürümüyor. İkincisi de Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesinin önü kapalı. Bunu revize etmek istiyorlar. Ve şu an çok fazla başınızı ağrıtmadan söyleyeyim. Buldukları formül de perde gerisinde yarı başkanlık sistemi. Yani yine bir cumhurbaşkanı olacak. Eski dönemlerdeki gibi çok yetkisiz olmayacak. Ama bunun karşısında tekrar bir başbakan olacak. Hükümet meclisten çıkacak. Ve güçlendirilmiş yarı başkanlığa dayalı bir parlamenter sistem olacak. Ha, olabilir mi, olamaz mı, nasıl olur, bu başka bir tartışma. Şu anki yapılmak isteneni söylüyorum. Burada da tabii ki bu düzenlemeler olduktan sonra bir erken seçime gidilecek. Tayyip Erdoğan tekrar belki Cumhurbaşkanı olarak kalacak. İşte bu uzlaşmalara göre hükümeti de C H P kuracak. Eğer bu tablo değişmez. Burada alan memnun, veren memnun bir düzen var ki yarı başkanlık sistemi de ben şahsen daha ilk günden beri savunuyorum. Savunduğum bir sistem. Çünkü meclisteki Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda olduğum dönemde de partimin fikirlerinin dışında özel görüşlerim olarak beyan ettiğim, kayda geçirdiğim bir, bir sistem. Türkiye'ye daha uygun bir sistem. İşte burada İYİ Parti'nin, C H P'nin, işte diğer partilerin Gelecek, Deva, Demokrat Parti, Saadet Partisi bunların da desteğini alarak bir yeni yarı başkanlık sistemine gidilmek isteniyor. Ama işte orada da büyük sorunlar. Niye? Böyle bir yola girildiği vakit Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı hevesleri, ümitleri suya düşüyor. C H P'nin başında Özgür Özel var. Eğer tekrar yapılacak bir erken seçimde C H P birinci parti olarak çıkarsa başbakan Özgür Özel oluyor. İşte dananın kuyruğu orada kopuyor. Daha birkaç ay evvel Kılıçdaroğlu'na karşı Özgür Özel'i destekleyerek partinin genel başkanı yapan Ekrem İmamoğlu'nun şimdi Kılıçdaroğlu'yla tekrar görüşerek bu önümüzdeki kongrede Özgür Özel'i indirerek başka bir senaryo peşinde olduğu söyleniyor.
Yani anlayacağınız işler karışık. Öyle hemen bir anda olacak bitecek bir şey yok. E, M H P zaten baştan beri bunlara karşı, işte çarşı her şeye karşı. Çünkü bu tip senaryolarda onun da işlevi bitiyor. Yine yeni Türkçeyle işlevsiz kalıyor. Durum bu. Ha, olur mu bunlar? Olmaz mı? Göreceğiz. Tabii burada en önemli faktörlerden birisi de Türkiye'nin dış politikadaki eksen değişikliğine gitme arayışları. Tekrar A B D'ye yanaşma, A B D'den işte büyük paralar gelmesini sağlayacak ilişkiler kurma, Suriye'de, Irak'ta, yeni Orta Doğu'da Türkiye'ye yeni misyonlar biçme, P K K ve Kürt sorunuyla ilgili yeni bir döneme girme gibi daha arka planda ama işin esas özünü teşkil eden başka arayışlar da var. Burada tabii C H P'nin de bu yöne doğru dış etkilerle yönelmesi var. İşte Kılıçdaroğlu ve ekibi, eski yönetim bu işlere kapalı, geride. E, Kürt siyaseti bu işin neresinde duracak? Yani bugüne kadar eski düzenin yanında duruyordu. H D P, işte DEM neyse. Dediğim gibi kafalar karışık, siyasetler karışık ama yeni sürece eğer girilirse, ki girildi bir noktada da yani başa çıkarsa, sonuca ulaşırsa herkesin konumu, pozisyonu, konuşlanması yeniden değişecek ve siyaset yeniden dizayn edilecek. Özgürözel bu yola devam edecek. Çünkü bu yoldan C H P de karlı çıkacak, kendisi de karlı çıkacak. Ama İmamoğlu, Kılıçdaroğlu, Avrupa Birliği yanlısı siyaset güdenler, eski işte derin devlet unsurları, bunların da işine gelmeyecek bu işler. Bakalım neler olacak ve günün sonunda bu işlerden hayırlı bir şey çıkacak.